Herkese merhaba. Cihan Hoca ile İngilizce Öğreniyorum'a hoş geldiniz. Bu bölümümüzde temel bağlaçlardan yani Simple Connectors and Conjunctions konusundan bahsedeceğiz. Cümlelerde en temel olarak kullandığımız bağlaçlar nelermiş? Hemen onlara bakalım. And, but, because, so, or yani ve, ama, çünkü, bu yüzden, veya, ya da, yoksa gibi anlamlara gelen bağlaçlarımızı inceleyeceğiz. Hemen cümlelerde görelim. I need sugar, eggs and some flour. Şeker, yumurta ve una ihtiyacım var. Bu cümlede şeker, yumurta ve biraz un ifadelerinde isimlerin arasına gelerek bu görevde kullanılmış ve bağlacımız. She suddenly entered the room and asked for help. Aniden odaya girdi ve yardım istedi. Burada da iki tane cümleyi birbirine bağladı. Özne ortak. Öznemiz o. O aniden odaya girdi ve yardım istedi. Odaya girmek ve yardım istemek cümlelerin arasına ve bağlacını getirerek iki cümleyi birbirine bağlayabiliyoruz. Ali and Ahmet are playing golf. Ali ve Ahmet golf oynuyorlar. Burada da bir işi yapan kişi birden fazlaysa, Ali ve Ahmet gibi birden fazla kişi ise araya ve bağlacını getirebiliriz. He plays basketball and also he is good at dancing. O basketbol oynar ve hatta ve ayrıca dansta da iyidir. Bu cümlelerde de and bağlacını getirerek cümlenin başına da koyarak kullanabiliriz. But yapısına geliyoruz. But zıtlık bildiren bir bağlaçtır. It is sunny but cold. Hava güneşli ama soğuk ifadesinde güneşli olması olumlu bir ifade. Soğuk olması da olumsuz bir ifade. Bu iki zıt ifadeyi bağlarken ama, fakat, lakin anlamına gelen but yapısını getirmemiz gerekiyor. I like watching films but I dislike TV series. Film seyretmeyi severim ama televizyon dizilerini sevmem. Bir taraf severim, bir taraf sevmem. İki tane zıt ifadeyi bağlamak için zıtlık bildiren bağlacımızı yani but ifadesini kullanmamız gerekiyor. He was born in Hatay but he lives in Şanlıurfa. Hatay'da doğmuş ama Şanlıurfa'da yaşıyor. Evet, doğduğu yer başka, yaşadığı yer başka. Burada da aslında bir zıtlık söz konusu. Dolayısıyla burada da but yani ama fakat anlamına gelen bağlacımızı kullanıyoruz.
She lives alone but she feels happy. Yalnız yaşıyor ama mutlu. Bu ifadede de yalnız yaşamanın aslında olumsuz bir algısı varmış gibi başlıyor cümle. Öyle bir algı yaratıyor. Sonra ama diyerek mutlu olduğunu ifade ediyor. Yine araya but bağlacını getiriyoruz. Ali is a good friend but we sometimes argue. Ali iyi bir arkadaş ama bazen tartışıyoruz. İyi bir arkadaş olmasıyla bazen tartışmamız zıt ifadeler olduğu için yine ama fakat anlamına gelen but bağlacını kullanmalıyız. I have driving license but I can't drive well. Evet, sürücü belgem var, ehliyetim var ama iyi süremiyorum. Burada da bir zıtlık söz konusu, dolayısıyla but bağlacını bu şekilde kullanıyoruz. Because, çünkü bağlacına bakıyoruz. I get up early because I must go to work. Erken kalkarım çünkü işe gitmeliyim. Evet, neden sonuç bildirirken çünkü bağlacını kullanırız. Burada da because kullanarak bunu sağlamış oluyoruz. She couldn't watch the film because she arrived late to the cinema. Filmi izleyemedi çünkü sinemaya geç ulaştı, geç vardı. The flight was cancelled because of the bad weather. Uçuş iptal edildi kötü havadan dolayı. Because of'la beraber kullanıldığında den dolayı, den ötürü anlamına gelir. The flight was cancelled because of the bad weather. Kötü hava nedeniyle uçuş iptal edildi. We must stop global warming because it's a big threat for our world. Küresel ısınmayı durdurmalıyız çünkü dünyamız için büyük bir tehdit. I was ill, so I didn't go to school. So, bu yüzden yapısı, bu yüzden bağlacı hemen inceleyelim. Hastaydım, bu yüzden okula gitmedim. I was ill, so I didn't go to school. She studied hard, so passed the exam. Sıkı çalıştı. Böylece bu yüzden sınavı geçti. Evet, burada so she passed the exam. Özneyi unutmuşum aslında. She passed the exam olması gerekiyor. He is very kind, so we all love him. O çok kibar. Bu yüzden hepimiz onu seviyoruz. It may rain, so I had better take my umbrella. Yağmur yağabilir. Bu yüzden şemsiyemi alsam iyi olur. The baby is sleeping, so we should be quiet. Bebek uyuyor. Bu yüzden sessiz olmalıyız.
Or, veya, ya da, hatta yoksa anlamlarına gelebilir. Is the baby male or female? Bebek erkek mi, kız mı? Which one do you prefer? Tea or coffee? Hangisini tercih edersin? Çay mı yoksa kahve mi? In summer we will go to Antalya or Alaçatı. Yazın Antalya'ya veya Alaçatı'ya gideceğiz. You should do your homework or the teacher will get angry. Ödevini yapmalısın. Yoksa öğretmen kızacak. Öğretmen kızar. Evet, burada yoksa, veya, ya da anlamlarında or kullanıyoruz. Either appear as you are or be as you appear. Ya göründüğün gibi ol ya da olduğun gibi görün diye felsefi bir cümleyle de tamamlamış oluyoruz. Bu bölümümüz sona erdi. Sonraki bölümlerde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.